Bana bir kahve.
Sayın müdürüm.
Senin ne işin var lan burada?
İlişiğimi keseceğim sayın müdürüm.
Müdürüm deme bana. Hesabını kes, defol.
Hı. Uşağını kovuyor sanki. Koş yalvar bari.
Sayın müdürüm affedin.
Defol! Deli mi edeceksin sen beni be?
Evleneceğim.
Başlatma şimdi evliliğinden ha!
Ah!
Buyurun.
Amanın yandım.
Gel yavrum, gel kaçma. Gel bir de alnından öpeyim seni. Ha işte benim sevgili damadım Adem Bey. Ha bak bu Mister Saat, ha Amerika'dan miras getirdi.
How do you do, Mister Adem?
Kim bu ya?
Amerikan konsolosu, dolar milyoneri oldun Ademciğim.
Tabii bizi unutmazsın artık.
Ah canım evladım!
Adem Adem çok yaşa! Adem Adem çok yaşa! Amerika çok yaşa! Amerika çok yaşa!
Allah Allah!
Adem Adem çok yaşa! Adem Adem!
Ne oluyor Allah aşkına?
Adem'e Amerika'daki amcasından miras kalmış.
Miras mı kalmış, ne kadar?
Koskoca Amerikan konsolosu ayağına geldiğine göre hesap edin artık.
O herif Amerikan konsolosu muydu? Ne iş yapardı bunun amcası?
Madenci derdi de biz inanmazdık.
Petrol mü yoksa?
Altın mı, elmas mı, onun gibi bir şey.
Ee, bu herif milyarder o zaman. Nerede oturuyor Adem Bey?
Bizim mahallede oturur.
Güzel, gel benimle.
Adem'i kovdunuz ya müdür bey.
Kim kovdu? Ben mi? Şaka yaptım canım.
Ha.
Çabuk hemen Menan Bey'e telefon edin, yönetim kurulunu toplantıya çağırın.
Bastır.
Elmas madeni.
Yavulun, yavulun, sıkıştırmayın, yol verin Adem Bey'e.
Evladım gel şu yanağından öpeyim. Hafize teyzeni unutmazsın değil mi? Unutma. Hiç dikkat etmemiştim. Basbayağı yakışıklıymış.
Tebrik ederim Adem Bey.
Ne zaman bey olduk muhtar?
Türkiye'nin yetiştirdiği mümtaz insan milyoner Adem Bey'e muhtarınız olarak mahallemizin anahtarını vermekten şeref duyuyorum.
Teşekkür ederim.